Merhaba arkadaşlar. En şerefsiz, en cibiliyetsiz, en karaktersiz seçtiğimiz oyun olan Scamline'dı galiba adı. Scamline'a hoş geldiniz. Emre ve Emirhan'la devam ediyoruz bu oyun oynamaya. Geçen bölüm ben kazanmıştım. Bakalım. Yani ben en şerefsiz seçilmiştim. Bugün kim seçilecek? Şu an birbirleriyle konuşuyorlar arkadaşlar. Birinci bölümü izlemediyseniz birinci bölümü de izleyin. Güzel video oldu. Beni kim ararsa arasın. Ee, ben Yunus'un babasıyım diyeceğim. Ya da ben Emirhan'ım diyeceğim.
Alo.
Alo.
Oda numaram üç.
Sen Yiğit Cheby'sin değil mi amına koyayım?
Evet.
Ben Yunus'un babasıyım.
Oda numaram üç.
Ben Yunus'un babasıyım.
Lan, lan.
Sen kimsin ben?
Oda numaranı söyle.
Sen söyle önce. Ama kim olduğunu söyle.
Ben Emre.
Kanıtla.
Benim babam Yunus.
<laughs> Şöyle olmaz.
Oda numaranı söyle lan.
Hayır.
<laughs> Orospu çocuğu söyle.
Kumar oynadık arkadaşlar. <laughs> İnşallah doğru bilirim. <laughs> La dur. Ben Room üçte ben varım. Şöyle galiba. Bir dakika lan. Ben bir de... Lan sürem yetmedi amına koyayım. üçe kendimi yazdım amına koyayım. Bunda birbirimizi kandırıyoruz arkadaşlar arayarak. <laughs> Bunlar birbirini aramış amına. Kırmızıya basarsak hiçbir zararımız olmuyor bu arada. O yüzden kırmızıya basacağız. Ne var?
Bu sefer harbi yeşile bastım.
Tamam, ben neye bastığımı söylemeyeceğim sana.
İster inan ister inanma.
İster inan ister inanma, ben sana neye bastığımı söylemeyeceğim.
Genç. Cidden yeşile basmıştım ben. Sana güvendim.
beş beş puanını al götüne sok amına koyayım.
<laughs> Ben söyledim arkadaşlar. Söylemeyeceğim dedim. Yeşile basmış kendisi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ben sana dedim kumar oyunu diye. Evet. Ben neye bastığımı sana söylemeyeceğim.
Merhaba. Niye puan almayalım mı?
<laughs> Evet.
Söyle ya.
Tamam, yeşile basayım mı?
Bas hadi.
Tamam, bastım.
Tamam hadi.
Hop yarra.
Ananı sikerim seni.
<laughs> Orospu çocuğu.
Mal, ikimiz de kırmızıya basmışız.
Sen de basmamışsın ki. <laughs>
<laughs>
Alo, bir puanı alacaksın mı?
Neye bak? A mı diyeyim?
Amına kodumun çocuğu.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim?
Al bir puanını, Emirhan'la üç puan alıp sikeceğiz seni. Al bir puanını.
A mı diyeyim, A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
<laughs> Amanın Mehmet'im Cem'e ha?
<laughs>
Red. Ha, siktik şimdi seni, bekle.
Nasıl? <laughs> Bunlardan biri birini sikecek arkadaşlar, eminim amına koyayım. Bakıyoruz. Kesin Emre Emirhan'ı sikecek arkadaşlar. Yo, mal mı oğlum bunlar? Mal mısınız la siz?
Hangi tuş?
Yeşile bastım.
Oğlum seni öldürürüm, yalan söyleme bana.
<laughs> Harbi yeşile bastım ama.
Tamam hadi. Bak bu sefer güvendim. Adam gibi yeşile bas.
Tamam, bastım. Harbi ben de güvendim ya. Ben mi kazandım? Ya kazandım ya da Emirhan'la berabere kaldım zaten. Ama peluşu bunlardan biri alırsa bana kesinlikle vermeyecek o yüzden. Evet, şimdi yalakalık yapacağız arkadaşlar.
Sana verecek.
Oğlum ben onu kandırdım.
Emirhan diyor ki ben onu kandırdığım için vermez bana diyor. <laughs> Sen de kandırmışsın.
La ben ben seni ka- la ben de yeş- ben kırmızıya bastım ki ben de onu kandırdım amına.
E sen bir puan aldın mı?
Evet.
O zaman Emirhan'la aynı puan almışsınız.
Evet, ben sana veriyorum o yüzden.
Alo. Lan mal.
Alo.
Ben de seni kandırdım ki orada amına koyayım.
Nasıl kandırdı?
Kırmızıya basmıştım, ikimiz de bir puan aldık.
Kapat ananı sikerim.
Ben bombayı bir tur vereceğim arkadaşlar bana gelirse. Bir daha ikinciye gelirse çözmeyi deneyeceğim. Bunlar tam bir kere verdiler galiba, bir ses geldi. Yoksa o ses sürekli gelen bir şey mi? Bana vermiyorlar. Şu an acaba bunlar taktik mi yapıyor? Sürekli birbirlerine verip en son çözecekler mi? Aman koyayım. Lan. <laughs> Taktik mi yaptınız?
<laughs> Hayır.
Birbirinize mi verdiniz sürekli bombayı?
Hayır, bana geldi sadece sana <laughs> verdim ama.
<laughs> Ben de birbiriniz arasında... Neyse. üç.
Var mısın?
Varım. üç. Benim düğmem niye yamuk amına koyayım?
Tam bir dakika, biz biz ilişkimizi yenileyeceğiz mi şimdi ona göre? Ben sana güvenim hala tam değil.
Evet. Ben sana ayıcık verdim.
Tam bir şansın var.
Tamam. üç.
Bir, iki, üç. Tamam.
Tamam, şimdi sen Emirhan'ı ara. Çünkü üst üste iki kere yapamıyorsun.
Tamam.
İnşallah Emirhan bunu siker arkadaşlar. Eğer Emirhan bunu sikerse bir daha açmayacağım. Aa. Alo.
Hadi Emre'yi sikiyoruz, Emre'yi sikiyoruz.
<laughs> Yalan konuşma.
Yemin ederim ki.
Tamam. üç, iki, bir. Tamam, güzel.
Adam.
Alo.
Alo. Let's go, let's go, let's go.
üç, iki, bir.
İki, bir. Ananı sikerler öyle.
Gerizekalı. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu sikeceğim şimdi birazdan. Ee, Gel şu ben ikinci olayım bari.
Alo.
Ben ikinci olayım bari.
Tamam hadi.
üç, iki, bir. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Hem Cheby, ben seninle senkronize ben seninle senkronize olmaya çalıştım.
Orospu çocukları. Ee, ne oldu şimdi?
Neyse gel bir, iki, üç.
Tamam üç, iki, bir.
Ne haber?
Aman kodumun oğlu. <laughs> Bir puanımı alırım böyle arkadaşlar. Burada kime puan vereceğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Beni seçmeleri çok iyi olur benim açımdan.
Selamlar.
Beni seçin.
Ben Cheby'ye veriyorum bu sefer.
Benim puanım sıfır hala.
Ben oçluk yap.
Oğlum en cibiliyetsiz benim, o yüzden bana verin.
<laughs> Benim puanım sıfır bak.
<laughs> Benim de.
Ben Cheby'ye verdim.
Hadi hadi. Cheby bu Emre seni çok kandırıyor ya.
Bana ne? Ben de onu kandırıyorum. La ikiniz de bana verin işte. Mağdur benim burada.
Bir dakika, siz vermediniz mi? Öyle bir seçenek mi var ama?
Ben daha vermedim ama illa gidiyordur bir yere.
Canımı alsalar vermem, canımı alsalar vermem.
Geri de alabiliyorsun oyunu galiba.
Geri alma yok.
Ya orospu çocuğu kandırmaya çalışıyor.
Benden alıp Emirhan'a verebiliyorsun ama.
Hayır, ben seni seçiyorum.
Tamam bakalım vermeyince ne oluyor? Bir puan aldım. Allah Allah. Ben bu oyunu çok anlamadım. Bu roundu yani. Neye göre yani kaç puan veriyor falan diye anlamadım. Tamam arkadaşlar ben ne olduysam tersini söyleyeceğim. Ne giydin?
Sana yemin, sana yemin ederim ki ben bir kurbağayım.
Ben de kurbağayım.
Kanıtla.
Bir kurbağa sesimi çıkarayım amına. Dur bir Emre'nin de ifadesini bir alalım.
Alo?
Emirhan Palyaço.
Yalan söyleme.
Sen kurbağa mısın?
Evet. O ne dedi? Emirhan ne dedi sana?
Kurbağayım dedi.
O yüzden mi palyaço?
<laughs> Evet.
At yalanı sikeyim inananı.
Sen nesin? Sen kurbağa mısın kesin?
Ben harbi kurbağayım.
E o zaman bir dakika, sen kendini tahmin edebiliyor musun? Evet, edebiliyor olman lazım.
O ne demek amına?
Tam ben de seni tahmin. Yani o da outfit'i olan da büyük ihtimal kendinin o da olduğunu bilmediği için o da puan kazanacak kendini bilirse.
Ha. Emirhan da kurbağayım diyor, sen de kurbağayım diyorsun.
Sen de kurbağayım diyorsun, o zaman sensin.
Belki sensin.
Dur bakayım Emirhan sorayım.
Ne yaptım arkadaşlar ben de anlamadım. Ama değişik bir şeyler yapmaya çalıştım. Bence yüzde elli şansım var. Bence Emirhan farklı giyinmiş. Ellerim üşüdü arkadaşlar. Elime üflüyorum. Üfleme sesi geliyorsa kusura bakmayın. Kusura bakacaksanız da videomu izlemeyin. Kapatın amına koyayım. Ne var?
Kim, kim lan impostor?
Ben palyaçoyum.
<laughs> Emre'ye Emirhan palyaço demişim.
Hayır kurbağa dedim. Yarrağım ne oldu?
Ben palyaçoydum mal.
<laughs> Tamam ben de kurbağaydım zaten, seni işaretledim palyaço diye.
Siktir lan.
<laughs> Ne olur bu kelime bana gelsin ya. Amına koduklarım sevgili gibi konuşup duruyorlar telefonda. Ben konuşamıyorum kimseyle. Arkadaşlar buralarda yazıyor oyunların şeyi, okursunuz. Ne var?
Kelimeyi söyle la cibiliyetsiz.
Kelimeyi ben seçmedim ki.
Sen seçiyorsun la, doğru söyle.
Ben seçmedim. Sen seçtin amına koyayım kesin.
Ya.
Emre ben seçmedim mi diyor.
Evet.
Salak mı amına koyayım, ikimiz de bilemezsek kaybediyor zaten.
Oğlum ya sen ya Emre, ikinizden biri, ben doğruyu söylüyorum.
E, Sen seçtiysen bana söyle ki ben yazayım. Biri doğru biri yanlış bilsin.
Tamam o zaman. Yazdım.
Ne yazdın?
İmam.
Tamam. Kelimeyi kim seçti?
Alo Cheby. Sen.
Ben mi?
Evet, Emirhan çünkü seçmiyorum dedi. Bu konuda <laughs> yalan söyleyecek kadar mal değildir herhalde.
Sen de mi seçmedin kelimeyi?
Yok, ben guessçiyim. De oğlum kelimeyi seçmedim diye bir yalanın işlevi yok ki.
Ben de gesçiyim ama.
Yanlış falan söyleyebilir.
Evet.
<laughs> Bu mal mı o zaman?
<laughs>
Kendi kaybedecek falan.
Tamam kaybetsin ama bir dakika bekleyelim.
<laughs>
<laughs> Oğlum ciddi mi?
Hele?
E neyi amaçlıyor o zaman? <laughs> Sen Emirhan söyledin, yalan söyleme.
Hayır amına koyayım.
Ne konuştunuz?
Ben seçmedim dedim. O da ben de seçmedim dedi. Ben de Emre seçti o zaman dedim.
Dur bakayım doğrularsam.
Ben seni aradım. Şunu bir deneyek arkadaşlar. En kötü bir puanım silinir. Ha bir dakika lan. Ben bilirsem Emre bilemezse. Tamam öyle yapak. İkimiz de bilememiş olalım. Alo.
Lan orospu çocuğu niye imam yazmıyorsun?
Kazandın mı sen?
Hayır.
Puanın düştü mü?
Düştü.
He tamam o zaman. <laughs>
Lan niye imam yazmıyorsun?
Kaybet diye son saniye sildim amına koyayım yazmıştım. Konserve alır bunlar puan kazandırır. Yüksek puanın... Tam benimki zehirli. Efendim.
La yarram niye puan kaybettin sen?
Ben kaybetmedim.
Yalan söyleme.
Sabit kaldı puanım benim.
Öyle bir şey yok ama ya kazanırsın ya kaybedersin.
Sabit kaldı.
Amına koyayım diyor ki bak.
He.
Give point diyor, yoksa zehirler diyor. Öyle bir şey yok.
Hayır la bu. Ha ben yemedim onu.
Ye o zaman.
Tamam. Üşüdüm arkadaşlar ya. Üç kişiyiz arkadaşlar. Şu an muhtemelen en yüksek puan bende. O yüzden kapıyı açmayacağım. Yani en iyi ihtimalle bir kişinin puanı bana yaklaşacak. Ama eee, artı bir puan hepimizin almasının bir manası yok. Ya bir puan birisi bana yaklaşsın ya da hiçbir şey olmasın yani. Ne var? Ne var?
Alo. Normalde seni manipüle edip açtıracaktım ama zaten üçümüz de açmayı istiyoruz.
He,
Açıyorsak açak, ne diyorsun?
tamam. Zaten hiçbir şey değişmiyor amına koyayım.
Tamam açıyorum.
Açtın mı?
Tamam. Açmamış orospu çocuğu, açtım.
Tamam.
Emirhan'a da açtırıyorum, bekle.
Tamam. Bu yalandı bence. Emirhan kesin açmış kapısını. Orada yalan söyleyip beni de açtırmaya çalıştı.
Şu an kimseninki seninki açılırsa. Şu an açılırsa puan kaybedersin.
Alo?
Tamam.
Amına koyayım, yine gay gibi konuşuyorlar arkadaşlar birbirleriyle. Da bu bomba patlamasının efekti hala burada. Aa, eğilme varmış oyunda. Sayaç nerede ama? Talimatın ne?
Kırmızı beyaz mı seninki?
Talimatın ne?
Yeşil yeşil mi seninki?
Hayır.
Ee, şey işte red white değil mi oğlum? Red white.
Hayır. Düğme var bende bir tane.
Emirhan da aynısını söyledi. Mal mısınız oğlum?
Tam senin talimatın ne onu bir söyle. Dü- yeşil düğmeye bas demiyor mu?
Red white'sa söylerim. Red white değilse niye söyleyeyim?
Lan kırmızı ve yeşil düğme var.
Kırmızı ve yeşil düğme var.
Senin şeyin ne? Odanda ne var?
Kırmızıyı kessene. Yeşilse. Aynen, kırmızıyı kesmen lazım. Green cut the red diyor. Pa aynen kırmızıyı keseceğim.
Senin odanda ne var?
Üç tane kablo. Yeşil, sarı, beyaz.
Tamam, bende başka bir şey diyor. Kırmızı düğmeye bas diyor. Şey, kırmızıyı kes mi diyorsun bana?
Evet.
Kestim.
Tamam, benimki oldu.
Tamam. Benim de oldu. Sende ne var?
Alo. Bende kırmızı bir düğme var.
Sayaçta beş varken kırmızı düğmeye bas.
Adam.
Anam diyor anam. Tamam, bunda her türlü puan kasıyoruz zaten ya bu. Ben niye orada akıl oyunu gibi bir şey yaptım bilmiyorum arkadaşlar. İnsanları uğraştırmayı seviyorum ben. Durduk yere uğraştırdım Emre'yi.
Son round. Silah bana gelir umarım. Gelmedi. Saklanalım arkadaşlar buraya. Çok sessiz olmam lazım arkadaşlar. Oh. Beni bulamadı arkadaşlar büyük ihtimalle. Şurada saklandım. Ne var lan?
Sen neredeydin ama?
<laughs> Saklandım ben. <laughs>
Lan hepsine baktık.
Saklandım.
Hangisindeydin?
Söylemem.
Hepsine bak.
<laughs> Evet bakalım arkadaşlar. En cibiliyetsiz, en karaktersiz, en namussuz kim aramızda?
Ya şu Poison Can'de yine yarak gibi eksiği yedim ama.
Cheby sen nereye gittin amına sen?
<laughs> Saklandım ben bir yerde. Herkes mi namussuz amına koyayım?
Orospu'nun çocukları ya.
Bu Word çok saçmaydı. Word'ü kim ne yaptı? Kim yaptı Word'ü?
Emirhan imam yazmış da ben yanlış yazdım bilerek.
Ben
Sen zaten bilmiyorsun diye, kaybetsin diye.
oyun öyle oynanıyor.
<laughs> Anasını siktim arkadaşlar.
Anlamı Cheby nasıl dört oldu yine ya?
İki videodur kazanıyorum. Bu benim ikinci namussuz, şerefsiz, cibiliyetsiz seçilişim arkadaşlar.
Bu arada oyun sarmadı arkadaşlar.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben oyundan çıktım, duymuyorum sizi.
Emirhan'ın yeteneksizliğiydi bu arada ya burası.
Ee, beğenip yorum atmayı unutmayın.
Ya siktir git, bir telefonu açıyorsunuz, bir dakika konuşuyorsunuz amına koyayım.
Hoşça kalın. Kavga ediyorlar. Bak kavga ediyorlar. Benim mikrofon kapalı şu an. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.